Soru varsa sorulara da cevap veririz.
Başkan.
Buyurun.
Başkanım, toplantı için teşekkürler öncelikle. Her sene olduğu gibi bugün de yine bizi bilgilendirdiniz. İki tane sorum var ama birincisi daha güncel herhalde, onunla başlayayım. Ee, biliyorsunuz bütün C H P'li belediyeler e, bir e, denetleme altında, sıkı bir e, şey var üstünüzde. İşte Sayıştay'ın denetimleri var vesaire. E, İstanbul Belediyesi'ndeki durumları zaten hepimiz yakından takip ediyoruz. Tekrar söylememe gerek yok. Ben şunu merak ediyorum. Eskişehir C H P'nin en güçlü olduğu yerel yönetimlere sahip şehirlerden biri. En çok belki de belediyesi olan şehirlerden biri nüfusu oranlandığında. Dolayısıyla siz bu tür baskıları yaşıyor musunuz? Olası bir kayyum durumu, bir soruşturma durumu Eskişehir'deki belediyeler için yaşanabilir mi? Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi tabii Türkiye'de şu anda bir kamplaşma var. Bir kaos var. İktidar tarafından yaratılan bir kaos var. Ve iktidar e, hukuku herkese eşit uygulamak istemiyor. Cumhur İttifakı belediyelerine farklı, e, diğer belediyelere farklı bir hukukla yaklaşıyor. O nedenle e, her şey olabilir. Ama biz e, C H P'li belediyeler, Odunpazarı Belediyesi olarak denetimden korkmuyoruz. Çünkü denetimlerden kaçıracağımız, saklayacağımız ve e, e, olumsuz bir biçimde ortaya çıkacak bir e, uygulamamız söz konusu değil. Alnımız açık. E, baskılar bizi yıldıramaz. Klasik e, bir <laughs> laf gibi oldu. Ama e, bizde zaten Sayıştay denetimi, Mülkiye Müfettişi denetimi, iç denetim, toplumsal denetim her zaman e, mümkün e, ve kapımız bunlara açık. E, hiçbir biçimde e, çekinmiyoruz. CİMER'in, e, CİMER üzerinden gelen e, eleştirilerin bile neredeyse tamamına cevap vermişiz. Burada e, arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Odunpazarı Belediyesi'nin böyle bir korkusu e, yok.
Bir kayyum durumu söz konusu olur mu ilerleyen zamanlarda?
Şimdi kayyum soruşturma olur.
Ya da bir soruşturma, öncelikle tabii ki soruşturma olması.
Yani Türkiye'de soruşturmaların hukuki zemini yok. Keyfe göre açar soruşturmayı, başlar, e, yürütür. Şimdi İstanbul'da e, belediyelerimize karşı açılan soruşturmaların tamamı e, yalancı tanık üzerine, gizli tanık üzerine kurulan soruşturmalar. Oysa burası bir kamu kurumudur. E, bu kurumlarda yapılacak denetimler, yapılacak eleştiriler Şahitle ya da sözle değil, belgeyle olur. Belgeleri e, zaten şeffaf. Odunpazarı Belediyesi biz göreve geldiğimiz günden beri elektronik belge yönetim sistemiyle e, işleyen bir belge, e, belediye. Her şey bunun içinde. Bize gelmelerine bile gerek yok. Biz göndeririz Ankara'ya. <laughs> Bu e, aparatla bizim her e, belgemizi inceleme şansına sahipler. E, bizim korkumuz yok. Kayyum atamaları keyfidir. Kayyum atama, atamaları hukuka aykırıdır. E, dolayısıyla hukuka aykırı olan bir konuda biz olur mu olmaz mı diye bir yorum yapmamız söz konusu değildir. Eskişehir'deki belediyelerin tamamı e, hukuk devleti ilkelerine, belediye yasalarına ve en önemlisi de ahlaka uygun davranan belediyelerdir. O nedenle e, bizim bir endişemiz yok.